Türk pop müziğinin en aykırı, en yaralı ve en sahici kadını. Rengarenk perukları ve deli dolu danslarının ardında Gültepe'nin yoksul sokaklarından gelen devasa bir hüzün saklı. Yıldız Tilbe sadece bir şarkıcı değil, aşkın, ihanetin ve dibe vuruşun yaşayan kanıtı. Pavyon ışıklarından dev konserlere uzanan bu hikaye sıradan bir yükseliş masalı değil. Acıyla yoğrulmuş, skandallarla örülmüş ve her seferinde küllerinden yeniden doğmuş bir anka kuşunun nefes kesen biyografisi. Hikaye, İzmir'in bela kokan mahallesi Gültepe'de başladı. Kürt ve Zaza kökenli yoksul bir ailenin 6. çocuğu Yadigar olarak dünyaya geldi. Yokluk onun beşiğiydi. Okul sıralarında değil, konfeksiyon atölyelerinde dikiş dikerek büyüdü. Çocukluğu ağır işçilikle ve gelecek kaygısıyla geçti. Ama o küçük kızın içinde tüm bu sefaleti yırtıp atacak volkan gibi patlamaya hazır bir ses büyüyordu. Kader onu henüz 16 yaşında bambaşka bir zorluğa, çocuk gelin olmaya sürükleyecekti. Henüz 16'sında çocuk denecek yaşta Güngör Karahan ile kaçarak evlendi. 17'sinde kızı Sezen Burçin'i kucağına aldığında kendisi hala büyümeye muhtaç bir çocuktu. Eşi askere gidince kucağında bebekle yapayalnız, savunmasız kaldı. O küçücük evde maddi ve manevi zorluklarla şiddetin gölgesinde savaştı. Ama ruhundaki isyan ateşi sönmüyordu. Bir gün kararını verdi. Bu kafesten uçacaktı. Ben şarkı söyleyeceğim diyerek evliliğini bitirdi ve karanlık gecelerin içine, pavyonlara adım attı. Hayatta kalmak için gece kulüplerinin dumanlı havasını solumaya başladı. Pavyonlarda şarkı söylerken kaderi İzmir fuarında değişti. Minik serçe Sezen Aksu o gece onu dinlemeye geldi. Yıldız'ın sesindeki o çiğ, yanık ve benzersiz tonu fark ettiğinde büyülendi. Sezen, "Topla eşyanı gel" diyerek ona İstanbul'un kapılarını açtı. Yıldız İzmir'in arka sokaklarından çıkıp Türkiye'nin en büyük starının evine vokalisti olarak yerleşti. Ancak bu rüya büyük bir kabusla son bulacaktı. Sezen'in kanatları altındaydı ama şehirli, sosyetik hayata bir türlü uyum sağlayamıyordu. Sokak kültüründen gelen o hırçın kız o elit sofralarda hep öteki gibiydi. Tam da bu çatışmaların ortasında Sezen Aksu'nun büyük aşkı dahi müzisyen Uzay Heparı ile tanıştı. Bu tanışma Türk pop müzik tarihinin en büyük aşk üçgenlerinden birini ve en derin travmasını doğuracaktı.
Yasak bir gece, Yıldız'ın hayatını, dostluğunu ve kariyerini yerle bir edecek o fitili ateşledi. Yıldız ve Uzay arasında yaşanan o tek gecelik ilişki iddiası bombanın pimiydi. Sezen Aksu ihaneti öğrendiğinde Yıldız'ı hem evinden hem de hayatından sildi attı. Yıldız bir anda İstanbul'un ortasında kimsesiz kaldı. Ancak asıl yıkım Uzay Heparı'nın Demet Akbağ'ın arabasına çarpıp trajik bir şekilde ölmesiyle geldi. Yıldız hem dostunu kaybetmiş hem de bu ölümün ağırlığı altında vicdan azabıyla baş başa kalmıştı. Bu acı onu delikanlım efsanesini yaratmaya itecekti. Beş parasız sokaklarda kaldı. Köprü altlarında yattığı söylendi. Ancak pes etmedi. Barlarda şarkı söyleyerek hayata tutundu. Dönüm noktası Cem Özer'in Laf Lafı Açıyor programı oldu. O gece ekranlarda içinde biriktirdiği tüm acıyı kustu. Delikanlım şarkısını söylerken ki o titreyişi, o histeri krizi bir şov değil, ruhunun çığlığıydı. Klibindeki o meşhur titreme milyonların hafızasına kazındı. İlk albümü satış rekorları kırarken o artık acının kraliçesiydi. Şöhretin zirvesindeyken bedenine sinsi bir düşman girdi. Rahim kanseri. Henüz gençliğinin baharındayken ameliyat masasına yattı ve rahmi alındı. Bir daha anne olamayacağı gerçeği yüzüne tokat gibi çarptı. Kemoterapi görmediğini söylese de saçları döküldü. O gür saçlarının yerini peruklar aldı. Hastalık sürecini basından gizleyerek o soğuk hastane odalarında tek başına atlattı. Acısını yine içine gömdü, kimseye vah vah dedirtmedi. O, kendi yarasını kendi saran bir savaşçıydı. 1996 yılında hayatının en karanlık sabahına uyandı. Evine yapılan narkotik baskınında esrarla yakalandı. Polislerin arasında makyajsız, bitkin ve çaresiz halleriyle manşetlere düştü. Temizim, esrarı bıraktım diyerek ekranlara çıksa da toplumun gözündeki imajı zedelenmişti. O görüntüler bir yıldızın kayışını değil, bir insanın dibe vuruşunu belgeliyordu. Müzik şirketleri, dostları, herkes ona sırt çevirdi. Yıldız yine o bildiği yere, yalnızlığına ve karanlığına itildi. Kazandığı milyonları har vurup harman savurdu. Maddi çöküş, manevi çöküşle birleşti. Sektörden dışlandı, kapılar yüzüne kapandı. Evsiz kaldığı, sokaklarda yaşadığı efsaneleri dilden dile dolaştı. O dönemde toplumun ötekileri olan baleci çocuklarla, sokak çocuklarıyla tuhaf ama samimi bir bağ kurdu. Onların acısında kendi çocukluğunu görüyordu. Herkes onun bittiğini, tükendiğini düşünüyordu. Ama o, her düşüşün bir kalkışı olduğunu gösterecek inada sahipti. Geri dönüş çabaları sırasında katıldığı İbo Show, televizyon tarihinin en büyük kaosuna sahne oldu.
İbrahim Tatlıses'in canlı yayında "Seni pezevenklerin elinden kurtardım" demesi bardağı taşıran son damlaydı. Yıldız korkusuzca "Beni kimse kurtarmadı, ben işimi yapıyordum" diyerek resti çekti ve yayını terk etti. Bir kadının imparator lakaplı bir güce canlı yayında kafa tutması Türkiye'de şok etkisi yarattı. Bu dik duruş onun dobra efsanesini perçinledi. Olay sonrası tehditler aldı, korku dolu günler geçirdi. Filtresiz konuşmaları yüzünden kanallar RTÜK cezalarıyla boğuştu. Ama o değişmedi. Kendini yalnızlığıyla Marilyn Monroe'ya benzetti. Estetik faciaları yaşadı, doğal halini bozdu ama umursamadı. Rengarenk, bazen uyumsuz peruklarıyla kendine has, anarşist bir tarz yarattı. Figürsüz, kuralsız, tamamen içinden geldiği gibi yaptığı o garip dansı onun özgürlük manifestosuydu. Kimseye benzemiyor, kimseyi takmıyordu. 2010'larda küllerinden yeniden doğdu. Çat kapı gibi hit şarkılarla yeni nesli yakaladı. Artık sadece eski neslin değil, gençlerin de idolüydü. Pop'un megastarı Tarkan ile yaptığı Hoppa düeti onun sektöre muhteşem dönüşünü ilan etti. Bir zamanlar bitti denilen kadın şimdi listelerin zirvesindeydi. Şarkı sözü yazarlığındaki dehası tartışılmazdı. Tarkan'dan Gülşen'e kadar herkese hit şarkılar veriyor. Duyguların matematiğini en iyi onun bildiğini kanıtlıyordu. Acun Ilıcalı'nın teklifiyle O Ses Türkiye jüri koltuğuna oturması, onun ana akım medyada tam kabul görmesini sağladı. Programda Gökhan Özoğuz ile kurduğu samimi dostluk, sempatik halleri ve doğallığı, halkın onu yeniden ve daha güçlü bağrına basmasını sağladı. Artık o marjinal bir figür değil, evin neşeli ve çılgın halasıydı. Yıllarca süren küslükler de son buldu. Minik serçenin evine gidip el öptü, buzlar eridi. Geçmişin hayaletleriyle barışmıştı. O aşkın ızdırabını en iyi anlatan aşk filozofuydu artık. İçinden ne gelirse söylüyor, politik davranmayı reddediyordu. Delilik ile dahilik arasındaki o ince çizgide gidip gelen ruh hali, Yıldız Tilbe kafası diye bir kavram yarattı. Bazen sahnede şarkı sözlerini unuttu. Bazen anlamsız tweetler attı ama samimiyetinden asla şüphe edilmedi. Benimle geçinmek zordur diyerek yalnız yaşamayı seçti. Kalabalıkların içinde kendi krallığında tek başına bir kraliçeydi. Her zaman alkışlanmadı. Sokak köpekleriyle ilgili yaptığı sert çıkışlar büyük tepki çekti, linç edildi. Ama o geri adım atmayı bilmeyen bir yapıdaydı. Bildiğini okumaya devam etti. Ezilen, dışlanan, hor görülen ama tırnaklarıyla kazıyarak başaran kadının simgesi oldu. Gültepe'nin çamurlu sokaklarından çıkıp 2024'te Beşiktaş Stadyumunda on binlerce kişiye dev bir konser verecek güce ulaşmıştı.
O stadyumda yankılanan ses sadece bir şarkı değil, bir zafer çığlığıydı. Yazdığı şarkılarla milyonların tercümanı oldu. Vazgeçtim dediğinde vazgeçenlerin ama evlisin dediğinde yasak aşk yaşayanların sesiydi. Tarkan'a verdiği Kış Güneşi'nden kendi söylediği ağıtlara kadar Türk müziğinin DNA'sına işledi. Estetikleri bozulsa da, perukları kaysa da, sesi titrese de halk onu bırakmadı. Çünkü o sahnede rol yapmıyordu. O sahnede yaşıyor, sahnede ölüyor ve sahnede diriliyordu. O bizim en savunmasız, en çıplak halimizdi. Yıldız Tilbe. Bir hata, bir şarkı, bir çığlık ve bitmeyen bir direnişin adıdır. Pavyon köşelerinden stadyum ışıklarına uzanan bu yolculuk, düşmenin değil, kalkmanın destanıdır. Hayatı boyunca aradığı sevgiyi belki bir erkekte bulamadı ama milyonların kalbinde buldu. O, yaralarıyla barışık, deliliğiyle özgür. Ve biz onu tam da bu yüzden, o titreyen sesiyle haykırdığı o derin yalnızlığı yüzünden, kendi yaralarımızı onda gördüğümüz için çok sevdik.